İşte Tolga Özgüven ben. Ormanalıyız zaten, bu köydeniz. Yani baba tarafından Ormanalıyım. Annem ise Fransız. Fransa'nın Alp dağlarından annem. Babam ise Türkiye'nin Toros dağlarından. Öyle bir dağ şeyiz. Kombinasyonu işte kültürümüzde, genlerimizde olan bir aileyiz. Büyük babam daha biz çok küçükken, küçüklükten itibaren mümkün olduğunca her yaz döneminde bizi mutlaka Ormana'ya, köyümüze geri getiriyordu. Zaten Ormana'nın insanı da köyüne çok bağlı bir, insanın köyüne çok bağlı bir yapısı var. Kaldı ki köyün girişinde doğdukları yeri unutmayanların köyü yazar. Büyük babam da işte o yazıyı en güzel temsil eden insanlardan biriydi. Ve memleketini, köyünü o kadar seviyordu ki 1958'de bir vakıf kuruyor. Özgüven Vakfı. Ve bu vakıfın amacı da hep böyle işte bu köyü geliştirmek, kalkındırmak. Bir kere düğmeli evler diye adlandırdığımız, Türkiye'de tek işte içinde harç sıva olmaksızın yapılmış bir ev sistemi var burada. Onun dışında Altınbeşik Mağarası, dünyanın 3. büyük yeraltı su mağarası. İşte yılkı atları, bu ta Osmanlı'dan gelen Rahvan tipi bir at cinsi var. Onların böyle serbest bir şekilde dolaştığı, işte 1000'den fazla atın serbest bir şekilde dolaştığı Eynif Ovası, 90 bin dönümlük bir ovamız var. İşte İpek Yolu güzergahı olduğundan dolayı Kervansaray Han kalıntısı var. İşte Üzümdere, Melas Vadisi, Manavgat Şelalesi'nin suyunun dağlardan ilk çıktığı nokta var. Yani bölge hem doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle çok ön plana çıkıyor. Ve bunu ta büyük babam o zamanlarda da öngörmüş. Ve bölgede ufak çapta bir işte turizm faaliyetini restoran inşa etmeye başlayaraktan başlamış. Ancak Ömrü yetmiyor ve bu restoranı babam bitiriyor. Biz de buna paralel bir şekilde babam zamanında kurulmuş ve İstanbul'un işte sayılı saç firmalarından biri haline gelmiş bir işletmemiz var iken işte her sene yıllık ya da aylık şöyle söyleyeyim, ayda 7000 ton boru profil, 3000 ton saç, 6000 ton da boyalı saç üreten bir işletme idik. Yani 16 bin tonluk aylık operasyonu yöneten işte iyi düzgün piyasanın bilinmiş firmalarındanken 2007'nin yılbaşında bir aile yemeğinde işte hep birlikte hazır toplanmışken babam bir anda bırakma kararı aldı. İşte bize sordu işte hani bıraksak ne dersiniz diye. Tabii biz de ithalat, ihracat, gece gündüz çalışma var iken tabii o günün şartlarında işte ticari kanunların değişmesi, işte çek yasasının değişmesi bizi ciddi anlamda yoruyordu. Ve hani her gün işte hafta sonumuz dahil sürekli iş ortamındaydık. Öyle olunca hep birazdan bırakma kararı aldık. İşte bıraktıktan sonra işte bir 3 sene sürdü büyük bir operasyon olduğundan dolayı azalta azalta işi yani şirketimiz halen duruyor ancak bu imalat kısmını azalta azalta noktalandırdık. Memlekete faydamız olacak bir proje yapalım diyerekten bu Orman Aktif projesi başladı. İlk köyün en merkezi noktasında olan eski bir düğmeli evi satın alaraktan başladık projeye ki aslında Orman Aktif projesi sosyal boyutlu bir projedir. Mesela örnek olaraktan, bunu örnek olaraktan bu satın aldığımız yerlere hiç öyle bir zorunluluğumuz olmamasına rağmen satın aldığımız ailelerin isimlerini verdik. Yani Orman Aktif çatısı altında bugün 7 farklı lokasyondayız. Ormana, İbradı'nın Ormana mahallesinde ya da Ormana köyünde. Ve işte Berberoğlu evi var, Doğan Konağı var, Aktepe Konağı var, Tezcan Bayi var. Hepsi o ailelerin isimleriyle adlandırılmış durumda. Ve ilk başladığımız günden beri hep bölgenin insanını kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü projenin amacı o, bölgeyi kalkındırmak. Mesela birkaç dönem önceki kaymakamımız bir bayan kaymakamdı ve işte o gün de çok yoğundu. Bir veda, kaymakamlığın veda yemeği vardı. O gün de çok yoğun olduğundan dolayı bütün personeli restorana çektik. Tabii odaları temizleyen bayanı da çektik. Dedi ki ya dedi nasıl yaparım benim şey olur işte siparişleri karıştırırım diyerekten Bayağı baştan istemedi ancak dedik ya sen göstereceğimiz yerlere vereceğimiz tabakları götüreceksin sadece deyince ikna oldu. Ve işte demişler mutfaktan işte kaymakam hanımın sol tarafındaki iki kişiye şu tabakları götür. Önce o masanın arka tarafından geçmeye çalışıyor, geçemiyor. Peşinden kaymakamın arka tarafından geçmeye çalışıyor, oradan da geçemiyor. Elinde tabaklar, kaymakamı tutuşturuyor eline tabakları, şunları şuraya uzatıver diyor. Şimdi yani bizdeki demek istediğim, tabii başta kaymakam hanım da biraz garipsedi olayı. Dedi ki ya dedi böyle olmaz dedi, işte profesyonel ekip olması lazım. Babam da hemen şey dedi o gün, hiç unutmuyorum bu lafını. Dedik sayın kaymakam hiç merak etme sen dedi. Yarından tez biz bütün personeli işten çıkartıyoruz. İstanbul'dan profesyonel ekip getiriyoruz dedi. Onlar dedi hata da yapmaz, profesyonel olur sizin istediğiniz gibi dedi. Kaymakam hanım hemen döndürdü lafı, dedi aman dedi kimseye dokunma, ben dedi tabak uzatmaya razıyım. Yani buradaki proje, niye bunu anlattım? Buradaki proje tamamen bölgenin insanını tekrar hani hem iş sahasında iş imkanı, bölgenin insanına hem iş imkanı sağlamak hem de buraları da işte turizm vesilesiyle tanıtıp işte daha geliştirmek, kalkındırmak. İşte ilk 2011 senesinde başladık burada. Tadilatlarla başladık. Önce altyapıyı yaptık. İşte Berberoğlu evini aldıktan sonra restorasyon yaptık. Ki burası koruma altında bir köy. Dolayısıyla Antalya Koruma Kurulu tarafından takip ediliyoruz ve Antalya Kale içinde ya da işte İstanbul'da Taksim'de hangi koruma şartları varsa burada da onlar mevcut. Hani bir yerde baktığınız zaman bu demir çelik sektöründen çıkmamız o kadar isabetli oldu ki hani şey bile diyebiliriz, yani Allah kurtardı bizi. Çünkü 2007 senesinde yılbaşında bu karar aldığımız zaman 2008 senesi içerisinde stoğumuzu azalta azalta bayağı kendimizi derleyip toplamaya başladık ki 2009 senesindeki o çek krizine yakalanmadık. Eğer yakalanmış olsaydık hiç çıkamazmışız işin içinden. Yani orada çok isabetli bir karar olmuş oldu o. İkincisi tabii hani sonuçta İstanbul'un yoğun temposu, işte trafiği, ondan sonra kargaşasından kurtulmuş olduk baktığınız zaman. Dolayısıyla hani buraya gelmek aslında bize çok iyi geldi. Hani hem sonuçta sıfırdan bütün bölgeyi turizme açmış olduk. İşte burada turizm hani sıfır denecek kadar azdı. Yani bireysel böyle birkaç turun dışında öyle bir turizm faaliyeti denebilecek bir faaliyet yokken Bugün sadece bizim işletmemiz yılda 40 bin kişi ağırlıyor. İşte 8 bin konaklama yapıyoruz. Yaklaşık 30-32 bin de günübirlik tur yapıyoruz. Yürüyüş, işte endemik bitki, ondan sonra kuş gözlemciliği, ondan sonra fotoğrafçılık gibi farklı böyle tur çeşitlerimiz var. Ve çok beğeniliyor. Tabii bu her gelen insan, yani bu anlattığım işte yoğun turizm aslında bizim burada güzel vakit geçirmemizi de sağlıyor. Çünkü bizimkisi bir butik otel tarzı olduğundan dolayı her gelen insanla da ilgileniyoruz ve her insanın hikayesini de biz de paylaşıyoruz. Dolayısıyla büyük şehri pek hani öyle aradığımız söylenemez. Ancak tabii işte çocuklarım var. İşte çocuklarım ilk dönemde burada yuvaya gittiler. Yuvada Ormana'daki okulun inanın İstanbul'daki diğer okullardan hiçbir eksiği yok. Ancak işte annem Fransız olduğundan dolayı Fransız okulu tercihim olmuş olduğundan dolayı işte Pierre Loti Papillon okuluna gidiyorlar ve tabii o sadece İstanbul'da var. Dolayısıyla hani çoluğumdan çocuğumdan biraz ödün vermiş oluyorum. O en büyük zorluğu, öyle söyleyebilirim. Ancak İstanbul'a gittiğimde de bu sefer tamam hani aileme kavuşmuş oluyorum ama oranın trafiği kargaşası hani geldiğim gün hemen dönesim geliyor. Yani baktığınız zaman İstanbul'da mesela diyelim ki bir işiniz varsa günlük trafikte harcayacağınız vakit yani en iyi ihtimalle böyle 3-4 saat. Yani bir yere gitseniz 2 saatten önce gitmeniz biraz zor. Gittiniz geldiniz 3-4 saatiniz yollarda geçiyor. Biz 3-4 saate burada Ormana'da hani dünyanın faaliyetini gerçekleştirebiliyoruz. Bir gün birisi şey demişti zaten işte İstanbul'un hudutlarının dışına çıktığın anda zaman bereketlenir demişti. Burada onu tamamen yaşıyoruz. Tabii ben sanayiciyim, hatta makine mühendisiyim. Asıl işin orası daha buraya direkt bağlantılı bana fayda sağlayan bölümü. Şöyle ki ben işte aynı çocuklarım gibi Fransız ekolünden Pierre Loti Papillon Lisesi mezunuyum ki işte yuvadan ta liseye kadar aynı okulda devam ediyorsunuz. Fransız sistemine dahil oluyorsunuz ve size direkt yurt dışı kapıları açılmış oluyor o sistem dahilinde. Liseden sonra Fransa'ya gittim ve ilk bilgisayar okudum. Ancak işte ikinci senemde hani bilgisayarı devam ettirmemeye karar verdim ve makine mühendisliği bölümüne yatay geçiş yaptım.
Makineye geçiş yaptıktan sonra gene bir sonraki senede şey yapmadım. O da yeterli gelmedi bana ve Almanya'ya yatay geçiş yaptım. Özel bir değişim programı kapsamında. İşte ilk Fransa'da Grenoble'da okudum, Lyon'a yakın. Almanya'da ise Osnabrück diye bir yerleşimde bulundum ve orada makine mühendisliği bölümünü bitirdim. Ancak bu özel değişim programı kapsamında Fransa'daki dersleri Almanya kabul etti, Almanya'dakileri de Fransa ve çifte diploma elde etmiş oldum. Hem Fransız hem Alman makine mühendisiyim. Tabii bunların etkisi şu olmuş oldu bana bugünkü işte Ormana'daki yaşamımda. Hem dil kattı. Yani şu anda benim İngilizce, Almanca ve Fransızca çok rahatlıkla gelen turistlerle diyalog, iletişim haline girebiliyorum. Hem de makine mühendisliğinin verdiği hani bir problem karşısındaki sistematik çözüm şekillerinin işte nasıl hani mücadele ya da nasıl bir probleme karşı çözüm bulacağınızın sistematiğini de öğrenmiş olduğumuzdan dolayı burada da aynı öğrendiğim sistemleri turizme uyguluyorum aslında. Her ne kadar özümde turizmci de olmasam o okulda öğrendiğimiz hani çözümleme sistemlerini uyguladığımdan baktığınızda gayet başarılıyız. Şu anda Antalya'da hani işletme olaraktan da ciddi söz sahibiyiz. Sanat bir yere girdiği zaman hani bir boyut atlıyorsunuz. Burası 680 kişilik bir köy. Antalya'nın uzak köylerinden bir tanesi ve yedincisi düzenlenen ve çok değerli hocaların geldiği, çalıştığı, işte hem resim hem heykel anlamında güzel eserlerin çıktığı bir çalıştay yapıyoruz. Bunun hani genel anlamda böyle sadece aman hani işte dediğiniz gibi stratejik ya da daha işte reklam tarzında yapmış olsaydık hani bu kadar başarılı olacağını düşünmüyorum. Yani burada amaç daha çok hani sanatçıyla ormana bütünleşsin. Yani ki o değerli sanatçılar da aynı şekilde destek veriyorlar. Yani hem ormana tarafı sanata ne kadar önem verdiğini göstermiş oluyor ve buradaki gençler o sanattan esinlenerekten belki de kendileri de işte becerilerini ön plana çıkartaraktan ileride iyi bir sanatçı olacaklar. Onu hedefliyoruz. Hem de sanatçılar da aynı şekilde buraya gelerekten, bu kadar küçük bir yere gelerekten güzel eserlerinde böyle bir organizasyonda yapılabileceğini bütün Türkiye'ye de göstermiş oluyorlar. Her şey dahil sistemi çok böyle bağlı bir turist oluşturmuyor size. Yani Bu bizim yaptığımız aslında bir alternatif turizm ve alternatif turizm yapan işletmelerin Türkiye'ye olan katkısı hani diğerleri önemli olsa da bunlar da çok değerli ve daha bağlı turist şekli elde etmiş oluyorsunuz. Yani demek istediğim şu, alternatif turizme meraklı ve buraya onun için gelen misafirlerimiz işte ülkeler arası krize, ülkeler arası işte politik çatışmalara ya da sorunlara bakmaksızın geliyorlar. Bir, yani daha süreklilik sağlamış oluyoruz. Birinci olaraktan. İkinci olaraktan her şey dahil turizmin dışında bizim yaptığımız tarzdaki turizmde gelen misafir çok daha üst düzey ve daha paralı diye tabir edeceğimiz bir turizm kitlesini hedefe almış oluyoruz. Bu sene bu pandemi sürecinde mesela Ruslar ağırladık. Şimdi normaldeki Antalya'daki Rus profili çok düşük bir profil ve her şey dahil sistemin içerisinde otele kapanan, işte pek işte ekstra bir para harcamak istemeyen bir profil şekli iken bu pandemi esnasında Türkiye ile Rusya arasında anlaşmalar kapsamında kapılar Rusya'da sadece belli başlı ülkeler açıldı. Biri de Türkiye ve zengin Ruslar bu pandemi esnasında tekrar Türkiye'ye gelmeye başladı uzun senelerden sonra ilk defa. Ve bunlar daha münferit olaraktan hareket eden, yani birkaç aile birlikte hareket eden Rus aileler bizi ziyaret etmeye başladı. Ve mesela Antalya'dan bu Kapadokya'ya giderken yol üstünde işte artık uğrak noktası olaraktan bizi seçen aileler. Mesela bu tarz kitle bizim hedeflediğimiz kitle ve bu ülke turizmine, ülke ekonomisine de çok ciddi bir katkı sağlıyor. Niye? Çünkü bunlar bu tarz hani ekstra tur yaptıklarını ya da konaklamaları geldikleri zaman işte bölgedeki esnafa da uğruyorlar. İşte oradan alışveriş de yapıyorlar. İşte hediyelik eşya satın alıyorlar. Yani mesela bu tarz bir kitleye işte sahilde satılan, işte Çin'de üretilip de burada işte hediyelik eşya dükkanında satılan ürün satmanız çok zor. Ancak Ormana'daki mesela Glamuk dokuma, Türkiye kültürel mirasına yeri olan ve çok özel el dokumasını çok rahatlıkla satabiliyorsunuz ve hatta yüksek miktarda da satın alıyorlar. Orman yangınları tabii tarihte her zaman olan şeyler.
Yani ilk kez yangınla karşılaşmadı Ormana. Ormana'nın kültüründe yangın var. Şöyle ki mesela eski zamanlarda camimizin minaresinin üstünde bir yangın sireni bile var. Herhangi bir bölgede bir yangın olduğu zaman işte görevli kişi hemen minareye çıkıyor. Yangın sireni ki tamamen mekanik, manivelesini çevirerekten herkesi haberdar ediyor. Çevirdiği işte hıza göre çıkan ses daha şiddetli ya da daha az oluyor ve yangının aslında aynı anda da şiddetini gösteriyor. Yani çok büyük bir yangınsa çok şiddetli siren çalınıyor. Daha ufak bir yangınsa az şiddetli. Ve buna göre de bütün herkes seferber olup dağda ya da işte yangın neredeyse o noktaya gidip o yangını söndürüyorlar. Bu Osmanlı arşivinde bile orman yangınlarıyla ilgili tutanaklar var. Dolayısıyla Ormana'nın kültüründe var aslında bu yangınla mücadele ve yangın anında yapılması gerekenler aslında doğal olaraktan Ormana halkı tarafından hemen geçen sene de yapıldı. Hemen ekipler kuruldu, işte traktörler hazırlandı, işte arkasına su römorkları bağlandı ve direkt dağda yangınla mücadeleye gittik. Çok uzak noktalara gittik. Yani ilk müdahale noktamız Ormana'dan 40 kilometre ötedeki bir köy. Daha sonrasında yaklaştıkça da geriye kaça kaça savunma hattını işte tekrar geri çektik Ormana'ya doğru. 600 Ormanalı dağlarda bu şekilde mücadele etti ve yangın hızını yavaşlattı. Çünkü tabii yangın çok, Türkiye'nin en büyük yangını da olduğundan dolayı çok noktada olduğundan bürokrasi yetişemedi. Yani buradaki yangına müdahale için aslında zaman kazandırmış olduk. Şöyle ki yangının ilk çıkış noktası Manavgat'taki noktayla burasının arası 50 kilometre. Ve ilk işte 5 günde 45 kilometre yol aldı yangın, ancak ikinci işte 6 günde sadece 5 kilometre yol alabildi. Burada orman alanının çok büyük etkisi var ve en son yangında ormanın hudutları içerisinde söndürüldü. Ben bir orman olaraktan hemşehrilerimle gurur duydum. Çünkü 600 tane orman alanının dağlarda bu operasyonu yapıyor olması aslında bu yangının Konya'ya ulaşmasına engel olmuş oldu.